Yağmurda dans etmeyi öğrenmeli insan. Yağmurdan adamlar yapmayı, şemsiyesiz de ıslanmamayı, soğuk kış günlerinde güneşin aydınlığıyla idare edebilmeyi. Üşümeye üşenmemeli yahut kendi ceketini kendisi koymalı omuzlarına. Hikayenin ortalarında daha çok üşümemek için genç kadın. Başından atmamalı kimsesizliğini. Her gün menekşelerini suladığı gibi, bir çocuğun başını okşar gibi, tarçınlı elmalı kurabiyeler gibi kendi ellerinde bulmalı mutluluğu. İnsan yokluğu ağırdır. En çok da aşkta. Bir papatya bırakıp üstüne gerçekçilikten yapılmış yalanlarına dönerler. Fotoğraflarınla bile kalamazsın salonun bir köşesinde. Yani ellerin kadar bir taneciksin. Ellerin kadar sonsuz sözler. Kendine iyi bak. Yalnızca bir veda cümlesi değil o.